Allah'ın selamı üzerinize olsun. Yeni yılınız kutlu olsun. iki bin yirmi bir yılının bu son gününde Yüce Allah'tan gelecek yılın geçmiş yılların hepsinden daha güzel olmasını, gönlümüzde gerçekleşmeyen ne duamız varsa hepsinin gerçekleştiği bir yıl olmasını dilerim. İnşallah iki bin yirmi iki yılı evvela iki yıldır bütün dünyayı önemli derecede etkileyen vefatların olduğu şu virüs belasından kurtulduğumuz bir yıl olur. İnşallah iki bin yirmi iki yılı siyasal ayrışmanın, ötekileşmenin azalarak bittiği, birlik beraberliğin arttığı bir yıl olur. İnşallah iki bin yirmi iki yılı kadın cinayetlerinin, intiharların azalarak bittiği ve bir daha bizi üzmediği bir yıl olur. İnşallah iki bin yirmi iki yılı toplumsal barışın arttığı, adalet duygusunun her alanda artarak kendini hissettirdiği, eşit işe eşit ücretten tutun da emeklilik bekleyenlere, sosyal haklarının verilmesini bekleyenlere varıncaya kadar herkesin beklediklerinin gerçekleştiği bir yıl olur. İnşallah iki bin yirmi iki yılı siyasi iktidarımızın, muhalefetimizin daha çok iletişim kurduğu, istişare ettiği, toplumsal ötekileşmenin azaldığı, hatta kalmadığı, birlik beraberlik duygusunun arttığı, bütün dünyanın tekrar geçmişte olduğu gibi Türk İslam alemine özendiği güzel bir yıl olur. Bu vesileyle tekrar ülkemizin, coğrafyamızın ve bütün dünyanın yeni yılını kutlarım. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.